Evet, bugün bayağı bir Ankara'dan çekim yaptık. Şimdi İstanbul'a geçtik. Hadi şansın bol olsun. Umarım kazanırsın da.
İnşallah.
Gerçi majör de bayağı bir yükselmiş. Güzel oyun. Kaç gündür dikkat ediyorum. Bunda oynuyorsunuz siz ama.
Evet.
Yani gidip gelip bunda oynuyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Yani şöyle e, bir on sekiz bin aldım.
Aldı mı bundan on sekizi?
dört bin vardı.
He?
E, bu Budalar fullledi. on sekiz bin verdi. yirmi iki bin oldu. Arkadaş kalkıyorsun direkt dedi. Yine on sekiz bin oldu bugün.
O zaman kalkıyorsun artık yani.
<laughs> Arkadaşa yazdım. Dedi ki transfer gelmiş hadi kalk diye. Dedim bu saatte gelmez.
Ha, seni kandırıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Şuraya bak, şu on iki bin beş yüz T L bin dolar bile yapmıyor ya.
Aynen öyle. Maalesef.
Şu anda on dördü geçti zaten.
Bir tane daha.
Hadi bir ağaç patlatalım bari.
Yanlış tarafa geldi. Aynen.
Valla yayını ya bir ağaç patlatacağız ya da free game yakalayacağız. İkisinden biri.
Ee, yanlış şeyde gidiyor. Ben kırk dörtten oynuyorum.
Ne oldu Fatih, yaptın mı?
Yaparız abi ya.
E, tabii tabii. Ha. Bekliyorum. Ya bir de işin kötüsü kalkıyordun makinede. Şimdi benim yüzümden oturdun ya.
Yok, sıkıntı değil. Problem yok.
Ya olur mu? on iki bin altı yüzde dur.
Kararsızdım zaten.
Hiçbir şey vermedi ya.
Aynen.
İlginç olan ağaç falan da açmadı yani. Hiçbir şey. kırk dörtte sürekli açması lazım aslında. Tam makineden kalkıyordu biliyor musun Volkan ya? Vallahi üzüldüm şimdi, hiçbir şey vermiyor ya.
Olsun. Şans.
Hadi ya. Heh.
Aha.
Ay. Ha, bunda yine herhalde yani kaybettiğimiz parayı geri alırız gibi.
Yok.
Vermez mi?
Alır alır.
Bence verecek.
dört yüz ya da beş yüz.
Yok canım, dört yüz beş yüz vallahi o, olur mu? Bak
dört yüz oldu bile. <laughs>
<laughs> Ha, iyi verdi ama.
bence dört bin ya da beş bin verecek.
Daha belki free spin verecek.
O kadar vermez. İnşallah verir.
Verir verir. Ha böyle fullledim mi tamam işte.
Ha, bizim yirmi dolarımızı çaldınız.
Kaç? Dün akşam.
<laughs> Aynen dün akşam.
<laughs> Amma direndi ya, vermedi parayı ya.
Bir ara ben atacaktım. Bende yirmi beş dolar var, tamam hani gerek yok diye.
Oh be, kurtuldum ben ya.
Süper.
Heh, güzel oldu bu.
Ne dedim ben? <laughs>
Evet.
Bir de budaları fullese var ya, bu ne güzel olur.
Hayır şimdi sevindim ya, on iki bin beş yüze.
Dün budaları fulledi, on sekiz bin lira verdi.
Oo.
Yani ama e, full ekran oldu bu da.
Çok güzel olmuş valla.
Oo. Bizimki de güzel çekim oldu ama.
Bence iyi.
Bence iyi yani.
kırk dört
Aynen öyle.
Daha ay karımız da var şimdi.
liraya iyi yani.
E bir tane daha aç patlatalım yani, değil mi?
Açsın ben.
Nasıl şey, ben zarar ettirmedim yani.
<laughs>
Herhalde birkaç basmaya atar yani.
Umarım.
Bak ya.
Heh, tamam. Şimdi gü- güzel bir şeyle evet yayını bitirelim.
Seçiyorum. <laughs>
Ama güzel bir şey alalım. Aha.
Ee,
Allah minörat olsun.
Minör.
Olsun.
O.
Bir şey olmaz. Fena sayılmaz. Şansın bol olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Rica ederim.